Resulullah ne buyurdu? Ve men sehara fakat eşrake veya fakat kefera. Her kim sihir yaparsa, yaptırırsa muhakkak kafir oldu. Ya sihir, büyü, he, işi bozulsun, ondan ayrılsın. Ona da tabi Mevla Teala müsaade eder etmez ayrı dava. Ama sen bu işe tevessül ediyorsan, sen bu işe Allah'ın adeta kaderine güya ne yapmaya çalışıyorsun? Müdahale etmeye çalışıyorsun. Ne diyorsun? Şöyle olsun, işi batsın. Onların arası bozulsun. Bunlar ayrılsın. O büyü, o sihir ne yapar biliyor musun? Bumerang gibidir. Döner, senin başına dolanır, senin ayağına dolanır. Hayatın zindana döner. Evinde huzur bulamazsın sen. Sen büyü yapanları, yaptıranları mutlu mu zannediyorsun? Sanki o karşısındakine öyle yapacak da kendi huzurlu olacak. Uğrama oluyor. Cinler tarafından bir uğrama, bir musallat oluyor. Ha böyle olursa, yani bir cin çarpmış adam mesela. Veya efendime söyleyeyim bir sihir yapılmış, büyü yapılmış. Bunun şifası için işin ehline gidilebilir mi? Gidilebilir. Bak bu ayrı bir şey. Büyü yapmıyorsun. Yapılanı çözmek istiyorsun. Sana bir şeyler yapılmış. Okuman lazım. Duaları var. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri var. Yani bu tavsiyeler ışığında bir şifa bulmaya çalışıyorsun. Ve nunezzilu minel Kur'ani mâ huve şifa. Çünkü Kur'an nedir? Şifadır. Ha, ama sen Kur'an'dan başka yollar arayarak, başka işlere tevessül ederek, sihirler, büyüler ne oluyor? Dolayısıyla şimdi burada da bir ne var? Suistimal var. Ha, madem uğrama olmuş, cin çarpmış, bir şeyler yazalım okuyalım derken bu gibi insan o kadar türedi ki, o kadar çoğaldı ki, evet sağlam adamlar var mı? Var. Ehl-i sünnet olanlar, hakikaten bu işi bilinçli yapanlar olduğu gibi sahtekarlar o kadar çok ki. Ha bir de ne oldu biliyor musun şimdi? Hani büyücü sihirbaz değil de neymiş efendim? Biyoenerji uzmanı diye de kendilerine bazıları isim koyuyorlar. Her böyle olan da öyledir demiyorum ama biyoenerji uzmanı. He, kazanç kapısı yapmış bu işi. He? Gidiyorsun bir derdim var diye güya adam çözecek. Ne yapıyor biliyor musun? Seni maaşa bağlıyor. Farkında bile değilsin. Ya sana yedirir, içirir, okur, üfler, bilmem ne yapar. Sonra bir bakarsın ki ona gitmeden duramıyorsun. Ona bir şey sormadan yapamıyorsun. Ondan bilmem şu bu yapmadan, sihir büyü yapmadan güya işim çözülmez zannediyorsun. Ya bu adamın bir şeyine bak, tipine bak. Durumuna bak, haline bak. Kendisi himmete muhtaç dede. Nerede kaldı gayriye himmet ede ya? Şundan sana ne hayır gelir, baksana tipine. He? Bir de süprüntü gibi gezenler var. Bir bak şunun tipine. Bundan ne bekliyorsun? Biyoenerji uzmanıymış. Hadi oradan ya.
Onun için böyle insanlarla irtibatınız varsa kesin, kesin. Yoksa huzur bulamazsın. Evinde kasvet olur. Senin evine giren başkası bile daralır, sıkılır, kalbine ağırlık çöker. Sen de huzur bulamazsın. He? Ayağına dolanır, boynuna dolanır. Ne evladından, ne kocandan, ne karından, ne efendim kimseden hayır göremezsin. Bak ben sana söyleyeyim. Ne işin var senin büyüyle bilmem neyle? Ne işin var senin büyücülerle bilmem nelerle? Ha, bir takım sıkıntılar var. Hakikaten işin ehli, sahtekar değil vesaire. Tamam gidebilirsin ama şunu unutmayın. Özellikle hanım kardeşlerime sesleniyorum. Şeriat yoksa oradan kaçın. Şeriat yoksa zaten dinle alakası yok oranın yani. Evet. Neler duyuyoruz, neler ediyoruz ya. Allah Allah. Ya el alemin kadınına, karısına, kızına, sırtına yazı yazacak, göbeğine bilmem ne yazacak. Utanmaz herif. Şeriatla ne alakası var bunun? Dinle bunun ne alakası var? Bir de hoca kisvesiyle geziyorsun sen. Hocam hoca değil bunlar. Bunlar hocalar. Hocaları rezil eder. Şeriatın demediği şey yapıyorlar. Sonra da bunları gösterip bak İslam'a, hocalara bak. Ulan öyle hoca olur mu ya? He? Hocalarla bunların alakası yok. Dinle bunların alakası yok. Biraz uyanık olalım, böyle insanlara da prim vermeyelim. Şeriat yoksa bir kere orada ne şifa bulabilirsin, anlıyor musun? Ne de derdine derman bulabilirsin. Evet, bu meselelere de dikkat etmek lazım. Zaten iş ehli olan kimseler de şeriate dikkat eder. Eğer bir efendim kadınsa yalnız başına baş başa kalmaz asla. He, şuranı aç, burana yazayım falan, böyle asla böyle şeyler olmaz. Şeriate uygun bir şekilde olursa, ha bir de işin ehliyse bilemem ben. Ben bunu derken biz bu işi yapıyoruz değil. Asla. Biz kitap hocasıyız. Kitapta ne yazıyor onu anlatmaya çalışıyoruz. Bizim böyle işlerle alakamız yok. Kimse bize de gelmesin. Kimse bize de ricada bulunmasın. Ama işin ehlinde bulurlarsa da şeriate de uyuyorsa, hakikaten dermanda oluyorsa o da ayrı bir şey yani. Ama diyorum ki bu da ne oldu? Geçim kapısı haline geldi. Çok evvelce bir kardeşimiz gelmişti. Tanıyorum, bir takım işler yapıyor filan, tutturamamış herhalde. Bir yüzük var elinde, bir taş, taşın üzerinde de bir Erbain İdrisiye'den bir ismi şerif var. Hocam dedi bu nedir dedi. Baktım dedim böyle böyle falan. Hayırdır dedim. Ya sen mi bunu satın mı aldın, takacak mısın? Yok hocam dedi, ben bu işlere başladım dedi. Nasıl yani? Hangi işlere? Yani bu işlere nuska yazıyorum, bilmem ne yapıyorum. <laughs> Oğlum sen bu işlere başladım derken ne Arapça yazabilirsin, ne doğru dürüst. Yani namaz kıl desen, yatsı namazını kıldır desen kıldıramazsın. Nasıl oluyor bu işlere başladım yani? Adam almış bir iki tane efendim tılsım kitabı bilmem ne. Oradan bakıyor, yazıyor, çiziyor millete efendim Cinci hoca diye demek kendini pazarlıyor. Ne olacak şimdi? Ulan senin yazdığın adam var ya, he? İflah olur mu ya? Şifa bulur mu ya? Dertten kurtulabilir mi? Ya sen kendini de berbat edersin, evin huzurun kaçar. Çünkü bu işler öyle zannetmeyin ya. Şey mi zannediyorsunuz yani? Niye ehli sünnet alimleri, niye hocalar, ilim ehli bu işlere bulaşmıyor? Uzak durmaya mümkün mertebe çalışıyor. He? Ne sen huzur bulursun, ne de sana gelen huzur bulur. Boynuna dolanır, ayağına dolanır, keyfin kaçar. Dünyanı, ahiretini berbat edebilirsin. Bu kadar basit değil bu işler ya. Kitaptan bakacak, bilmem ne yapacak. Öyle değil. Bu işlerin de kendine göre bir işte el alması var vesairesi vesairesi var. Ha, dolayısıyla büyü yapanlar ve yaptıranlar, sihir ve büyü daha başka bir kategori ama maalesef büyü de yapanlar oluyor. Efendim yok beni sevsin, yok ondan ayrılsın, yok bilmem ne olsun, yok o efendim oğlum efendim beni bırakmasın bana yar olsun, efendim gelinimle bilmem ne yapmasın, başına bela olur, haberin olsun. Bu işler böyle. Çünkü kim sihir yaparsa kafir oldu buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kafir olmak ne demek biliyor musun? Geçmişteki bütün amellerin sıfıra müncer olur. Tevbe de etmezsen Allah muhafaza dinsiz imansız gidersin. Dünyan berbat olur, ahiretinde harap olur. Neuzu billahi teala.